Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız şükür ben de çok iyiyim. İnşallah sizler de çok iyisinizdir. Bu hayvanları bıraktım. İşten yeni geldim. Gördüğünüz gibi hayvanlar otluyor arkadaşlar. Bu çekimi çok hani şey yapmadım. Koşturarak geldiğim için dediğim gibi hani gece çekimini nasıl bilmiyorum. Sizler de yorum yaparsanız sevinirim. Hani kameranın flaşından dolayı flaşıyla beraber çekiyorum. Nasıl bir görüntü olduğunu sizler karar verin. Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İşte beğendik, beğenmedik hani video kalitesi olarak. Ona göre çekimlere, akşam çekimlerine biraz şey vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi sizleri koyunlarla baş başa bırakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şeyi de açtım arkadaşlar. Otluyorlar. Bugün de yoğunluk. Geç saatlere kadar çalıştık. Zaten bizim işimiz ağır iş arkadaşlar. Yani kolay bir iş değil. Çalıştığım iş yerinde işler zaten ağır. Bir de buraya geliyorum. Buraya da yetişmeye çalışıyorum. Takdir edersiniz ki anca gücüm yetiyor. Böyle. Bir arkadaşımız, kardeşimiz bana mesaj atmış. Abi koçları değiştir. 300 ikiz eşi. Kardeşim ben bunların hepsini biliyorum. Yani hayvancılığı yeni yapan bir insan değilim. Hayvancılığı yani anladın mı? Hayvanların içinde doğup büyüyen bir adamım. Zaten bu türlü şeylere dikkat ediyorum. Daha önceki videolarımı da izlersen zaten görürsün. Hani ne anlatmak istediğimi, ne yapmak istediğimi. Bu koyunlar benim yıllar önce yani yaklaşık 7-8 belki de daha fazla olmuştu. Tam hatırlayamıyorum arkadaşlar. Şimdi size ne desem yalan olur. Belki de 9 senelik bir mevzu bu. Arkadaşlar bu koyunların hikayesi şu. Bizim buraya Sabri diye bir amcamız var. Ağrılı. Adam burada oturuyor. Bu mahallede oturuyor. Yaz, hatta onunla videolarım da var. Eski videolarımı izlerseniz görürsünüz. Hatta ben o videoları bir şey yapayım ya. Size ben bir yapmaya, göstermeye çalışacağım ileriki videolarda. Çektim yani. Ağacın, hatta şuradaki ağaçların, çam ağaçlarının altında bayramdan birkaç gün önce getirmişti. Onun için bir çekim yapayım arkadaşlar. Hani o çekimleri size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu neden anlatacağım? Şimdi bu Sabri amca koyun getirdi arkadaşlar Ağrı'dan. Dişi erkek Keçi, koyun, kuzu getirdi. Bayağı böyle çeşit hayvan getirdi. Büyük baş da getirdi. Kurbanda hepsini sattı arkadaşlar. Yaklaşık 12-13 tane koyun kaldı. Biz de o sıralar elimizdeki bütün dişi koyunları çıkarmıştık. Sadece erkek babamın koyunları vardı. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 4-5 tane erkek koçu vardı. Hatta o videolarda bir shorts videosu paylaşmıştım babamla ilgili. Babam böyle koçların üstüne oturmuş. Onlar işte. Onlar bu koyunların babası. Sağ. Suriyeli arkadaşlar gidiyor. Selam verdim. Şimdi o getirdi. 13-14 tane koyun kaldı. Onu da satamadı. Ya dedi size vadeyle vereyim. Erkekler de var. Onun koyacak yerde yok. O bayramda sattığını satabiliyor. Satamadı mı? Ya götürüyor, burada bazı yerler var böyle bıçağı. Ama ucuza istemişler galiba. Yani aldığı fiyatın da altına söylemişler. Bir de Kurban Bayramı yeni bittiği için 1-2 ayda anca işte etin fiyatı normale geliyor. O da o kadar bekleyemeyeceğini söylemiş. Ne yapak edek? Benim yanıma geldi. Dedi ya böyle böyle İlyas dedi. Koyun var. Bana geldi söyledi. Koyun var dedi. Kuyruklu ama dedi. Dişi koyun sana vereyim dedi. Aydan aya işte ödersiniz. O zamanın <clears throat> parası 1200 lira istedi arkadaşlar. 1200 lira istedi. Dedim vallahi abi kaç tane var? 12 tane. İşte çarpın 12. 12.000. 12 kere 200. 2000 işte yaklaşık 15.000 liraya 16.000 liraya yakın bir para diyebiliriz. Yok, 15.000 liraya yakın bir paraydı. Tam şimdi hesaplayamadım arkadaşlar. O civarlardaydı, tutuyordu. Ben de çalışmıyordum o sıralar. Alabilecek durumum da yoktu. Benim babam emekli biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmıştım daha önceki videolarda. Ona söyledim. Baba dedim böyle böyle bu dedim koyunlarını satacak. Aydan aya verecek. Bana dedi oğlum dedi işte bu kuyruklu dedi. Benimkiler kuyruksuz. Babamın koyunları çünkü koçları. Sadece koç var babamda, erkek var. Dişi yok arkadaşlar. Şşt, ay. Babamda da erkek koçlar var arkadaşlar. 4-5 tane miydi? 5-6 tane mi neydi? Tam olarak hatırlamıyorum böyle. Erkekleri vardı. Dişiler hep satmıştı. Erkekler kaldı. Ya bana dedi olur mu falan. Baba olur dedim. Elde aşım yapacağız. Yani kuyruğunu biz kaldırıyoruz arkadaşlar. Koç öyle çıkıp çiftleşiyordu. Kuzuyu bırakıyordu koyuna. Olur dedim, niye olmasın? Neyse. Konuştuk. Anlaştık. Tanesini 1100 liradan aldık arkadaşlar. 1200 ise de 1100 liradan aldık. Aydan aya konuşmamızda babam aylı aldığında aydan aya 1000 lira 1000 lira verecek arkadaşlar. Kabul mü kabul. Tamam mı tamam. <laughs> Neyse aldık arkadaşlar. Erkeklerin içine attık. İşte tabi yaklaşık bir 5-6 ayda öyle baktık çiftleşme zamanına gelen yaz ya arkadaşlar, böyle çiftleşme zamanına gelene kadar ya 4-5 aydı ya 5-6 ay kendimiz baktık. Ondan sonra arkadaşlar kızana geldi. Biz de tuttuk.
Babamla kuyruklarını kaldırdık. Elde aşım yani elimizle kuyruklarını kaldırdık. Koç öyle çıktı. Çiftleştiler. Yavrular oldu. İlk yavrular arkadaşlar azmandı. Yani çünkü baba merinolaşan, anne mor kahraman koyunu, yani Ağrı'nın koyunu, kuyruklu. Böyle renkleri de çok böyle güzel, süper devasal kuzular çıktı. İkiz, hep ikiz. Neyse. Tamam mı? Tamam. İşte kuzuladı. Ve oradan türettik arkadaşlar biz bunları. Anlatabiliyor muyum? Biz bunları öyle oradan türettik. Yani bu koyunlar sizin sandığınız hani parayla böyle, belki de çoğu öyle düşünüyordu. Parayla satın, parayla gidip satın alınmış bir şey değil. 10 tane koyun, 12 tane koyun, bir tane 5-6 tane erkek vardı ama biz bir tane Behlül dediğimiz, Behlül'ün, hatta babamın Behlül diye bir koçu vardı babamın. Behlül'le çiftleştirdik arkadaşlar, güzel oluyor diye. Neyse. Behlül'le çiftleştirdik. Kuzuları oldu. Öyle öyle türedi arkadaşlar. 2021'de arkadaşlar benim bir tanıdığım akrabam var. O araştırmış. Adana'da avukatlık yapıyor. Şeyi araştırmış. Bu hani hayvanları araştırmış. Onun yanında çiftlikte bir tane çalışan oluyor. O normalde avokado ekti. Çiftlik kurmuş. Adana Karahisar'ı Salbaş'a. Çiftlik kurmuş. Şey ama. Yani kafasında hayvan yok. Avokado falan ekiyor. Ondan sonra sağda solda orada köylülerin de elinde koyun moyun görüyor ya. Bu da koyunlar moyunlar derken böyle aklına girmiş. Orada o avokado eken çiftlikte çalışan evsiz bir adam varmış. O da demiş, ben demiş Ege'de çalışıyorum. Çalıştım, oradaki çiftliklerde çalıştım. Sakız koyunu var demiş. Çok süper güzel verimli koyun. Ondan al demiş. Bu da beni aradı. Hani nerede? İzmir'de. İzmir'de kim var? Tanı düşünüyor, düşünüyor. Hani bizim İlyasgil var. Bekir abigil var. Babamın adı işte. Bekir amcagil falan var. Ben bunları arayayım diyor. Ben aradı işte. Dedi ya böyle böyle İlyas dedi. Ben dedi bu koyunlarla ne alakası var? Onu anlatmaya çalıştım. 2021'de bu beni aradı. Gece geç saatlere kadar konuşmaya başladık. İşte sakız koyunun özelliklerini anlattım. Nasıl olacağını, nasıl olmayacağını, eksilerini anlattım, artılarını anlattım. Karar verdi, alacağım dedi. Orayı gösterdi. Koyun 2 yıl ödemesiz, 7 yılda ödemeli. Sıfır faizli bankadan.
Çiftçi bir bankadan, çiftçiye destek olan bir bankadan, ismini vermeyeceğim. Siz de zaten tahmin etmişsinizdir. O bankadan kredi çektiler. Ondan sonra burada dedi bana, burada tanıdı, dedim benim tanıdığım var, sana yardımcı olurum. Burada sakızcı bayağı da isim yapmış arkadaşım Ahmet Başçıl. Onunla konuştum. O da bana dedi yardımcı olacağını söyledi. Neyse onun sakızlarından, sakız koyunlarından 50 kadar yaklaşık koyun, 5 tane de dişi, ya 5 tane de erkek koç. Toplam 55 tane koyun aldı arkadaşlar. Buradan da gidecek. Ben arıyor işte İlyas dedi koyunları sen getirir misin? Kamyon tutuldu. Hayvanlar kamyonlara yüklendi. Adana'ya gidecek ama güvenilir birinin olması lazım. Sadece kamyoncu belki de güvenmiyor adam. Tanımıyor. Etmiyor. Dedi İlyas dedi nasıl olacak? Dedim geleyim abi, işsizim ben dedim. Hani nasıl olsa geleyim hem sen orada da takılırım. O da dedi sana dedi hani maddi olarak yardımcı da olurum. Hani ben burada sana aylık da veririm. Gel biraz dur dedi. Ben tam hazırlanırken babam dedi ki ne ya ben gideyim Adana'ya. Bürücü'ye falan gideyim. Eskiden eski arkadaşlarıma tabii hem de giderim ona yardımcı olurum. Orada kalırım. Benim de o zaman burada sakız koyunlarım vardı 15 kadar. Videolarım var zaten eski. Görürsünüz. Eski videolara bakarsanız. 2021 yılındaki 2021, 2022 videolarına bakarsanız görürsünüz o sakızları falan. Tamam tamam dedi. Babam gitti benim yerime. O da koyunlarını koydu. Sakız koyunların içine Adana'ya gitti. 3 sene kaldı arkadaşlar. Şimdi yeni geldi. Yani bundan 2 ay önce geldi. Daha 2025 olmadan 2024'ün sonlarına doğru geldi. Neden geldi? Adam o hayvancılığı öğrendi arkadaşlar. Nasıl doğutturacağını, neler yapacağını. Yani hayvancılığı 3 sene öğrendi babam yanında. Babam da artık çok biraz daha yaşlandığı için koyunlara bakamaz oldu bu koyunlara. Ne yapayım edeyim dedi. Buraya geldi adam. Ben aradı dedi oğlum dedi ben geleceğim. Gel baba dedim. Geldi. Biz de yardım ediyoruz. Ha bu koyunlar öyle arkadaşlar. Bu koyunların şeyi o. Oradan geri geldi. Anlatabiliyor muyum? Bu koyunlar oraya da gitti. Orada da türemeye başladı. Hani burada anlattım ya kuyruklu koyunla anneler birleşti. Bu koyunlar o koyunlar. Babam da yaşlı olduğu için hayvanlara bakamadı. Hani biz zaten bunu söylüyorum ben. Adam yaşlı. Yeni gelmiş. 2 ay oldu koyunların geli. 2 ayda da koyunların gebelik süreci oldu. Aşılama süreçleri oldu. Ahır yapımları bilmem ne oldu. İşte meranın otları. Yemde stok yok. Elde imkan da yok. Hani yem stok yapacağımız belli bir süre. Aldık yem stoğu da çok hani böyle idare edecek şekilde alamadık. Şey yaptık.
Yeni bitti. Yani 2 ay kadar, 2-2,5 aylık bir yem stoğu alabildik. Orada bitti. Şimdi yeniden alacağım. Bir şekilde para hani şey yapacağım. Çalışıyorum. Borç harç bulacağım. Yem alacağım arkadaşlar yine. Hani anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Yani hayvancılığı biz böyle yapıyoruz. Yani bilginiz olsun. Benim koyunlar, bazı arkadaşlar yazıyor senin koyunların ivesi falan. Arkadaşlar ivesi değil benim koyunlarım. Bak tekrar diyorum. Benim koyunlarım ivesi değil. Ağrı koyunu, kuyruklu koyunla Merino Lavşan kırması koyunlar. Şimdi ben zaten anlattım. Arkadaşlar diyor işte kan değişimi yaptı. Zaten değişecek. Adam yapamamış yani. Tek başına yapamıyor. İlgilenemiyor. Sürü yönetimini adam bilmiyor. Yani bizim gibi yeni nesil gibi bilmiyor. Ne yapacağız? Verimli, güzel, ete süte gelen, güzel. Zaten bundan önceki videoda da anlattım. Öyle bir koç seçeceğim iki tane. İçlerini atacağım. Ama ne zaman? Seneye. Bu sene artık geçti. Bu sene elimizdeki erkekleri kurbanda satacağız. Kurban bayramında. İki tane koç alacağız. Erkeklerin hepsini satacağız. Değiştireceğiz yani erkek koyun kuzuları satacağız. Sonra yeni damızlık gidip koç alacağım arkadaşlar. O sırada ben de işte yıllık iznini doldururum. Yıllık izni hak ederim. Hani 14 gün yıllık izin veriyorlar ya arkadaşlar. Hak ederim. Alırım 2-3 gün ya da bir hafta neyse iznimi. Giderim gezerim şey tarafını. Tekirdağ, Merino Lavşa. Yine dediğim gibi iri koç alacağım. 2-3 tane alacağım onun parasıyla. Alacağız. Geri kalan yani bu sattığımız bu şu anki koyun 20 tane kadar erkek var. Bunları kurbanda sattığımız zaman değerine şimdi satarsak değerinden aşağı veririz arkadaşlar. Zarar olur. Anladınız mı? Onun için. Yani normalde şimdi satarım. Yem de alınır. Ama zararına gider. Anlatabiliyor muyum? Onun için erkekleri zaten ot da çıktı. Yani hepsi çok çok burada bu hayvanların sıkıntı çekmesi bir ay daha bu otlar böyle gider. Ondan sonra bu otlar daha da yaramaya başlar. Mayıs'a doğru artık yani suyunu muyunu çekmeye. Yani burada 1-1,5 ay gibi bu hayvanlar bu şekilde otlar. Ondan sonraki otlama süreci zaten hayvanlara yarayan otlamalar olur. Yani baharın Mart'ın 20'sinden sonra 21'inden sonra artık otlar yaramaya başlar. Haziran 15'ine kadar burada yaylım var. Yayacağız Haziran'ın 15'ine kadar. İşte Kurban Bayramı'nda onları satacağız. Yem stoğumuzu dolduracağız. Yani bir senelik yem stoğu yapacağım. Geri kalanına da 2 tane 3 tane neyse gidip damızlık koç alacağım arkadaşlar. Merinos. İşlerini atacağım. Yani seneye çiftleştirmeyi inşallah yeni şeylerle yapacağım.
Koçlarla yapacağız. Bilginiz olsun diye söyledim. Hani beni takip eden arkadaşlar planımı da öğrenmek ister. Yani bizim bu. Babam şu anda sürü yönetimi ile ilgili adam hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Adam elindeki koçları ona yani burada koçu bile seçmedi adam. Buraya geldiğinde zaten koyunların çoğu gebeydi. Burada da çiftleşti. Adam zaten seçmedi koç. Anlatabiliyor muyum? Rastgele kim çıktıysa koça yani çiftleştiyse o. Kimin kimin olduğu bilmiyoruz. 20 tane koç var. Hangisinin yavrusu, hangisinin şeyi şu anda bilinmiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü daha düzen yeni kuruluyor. Zaten benim damımın, ahırımın zaten biliyorsunuz o süreci de izleyen eski takipçilerim de bilir. Zaten o süreç de biraz sancılı oldu. Ahırı, damı daha yeni yeni görüyorsunuz. Tadilatını yapıyoruz, üstünü kapattık, yeni bir ahır dam yapıyor, yatacak yerimizi yapıyor. Yani her şey şekilleniyor. Zaten sizlerin sayesinde, kanalıma vermiş olduğunuz destek sayesinde inşallah hem kanalım büyüyecek hem çiftliğimiz büyüyecek arkadaşlar. Hep beraber bu işin altından kalkacağımızı umuyorum. Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorum çok önemli. Abone olun. Beğenin arkadaşlar. Beğeni de atın. Yani izlediğiniz zaman beğeni de atarsanız, bilmiyorum hani ben YouTube şeyinde çok fazla bir bilgim yok. Hani videolarda izliyorum. Hani bir kanal nasıl olur, neler kanalın büyümesine yardımcı olur, neler olmaz onu araştırıyorum. 3-5 şey öğrendim. Şey var, misal beğeni olduğu zaman, yorum atıldığı zaman kanal etkileşime geçiyor. Daha da kanal fazla kişiye, fazla kitlelere ulaşıyormuş arkadaşlar. Sizlerin desteğini bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.